Kadife pasta ve karamelli pasta lezzetinde yeni Oreo Hazro en tatlı hali.
Cümleten iyi günler arkadaşlar. Maalesef bizim insanlarımız hala virüsü ciddiye almıyorlar.
Eğlence hep vardır.
Hele şu yeni virüs daha tehlikeli olduğunu bildiği halde millet hala dışarıda geziyor.
Yapanlarda görülür. Veya yetişkinlerde. Fanta için onlar,
Sahiller yine ana baba günü.
onların yaşamları renklidir.
Tıklım tıklım dolu.
Yiyecekleri de, içecekleri de.
Minibüsler ana baba günü.
Saçmalamaktan korkmayan daha fazla insana ihtiyacımız var.
Marketler gece saat 8'de kapanması gerekirken kapatmıyorlar.
Eğlence alır. Saçmalamaktan
Satışa devam ediyorlar. Denetimlerden bir aksaklık var. Denetim yapanlardan bir aksaklık var, anlamış değilim.
Servet Karaçay değil mi?
Gidin şimdi bakın sahillere, ana baba günü. 60 yaşındaki insan yine dışarıda geziyor.
Tarifin görüntüleri.
70 yaşındaki adam dışarıda geziyor. Televizyon bas bas bağırıyor. Virüs patladı yine çoğalıyor diye. Ama maalesef kimse ciddiye almıyor.
Kemoterapi, kemoterapi derken 3 ay ıstırap çekecek.
Genellikle Esenyurt bölgesindeki Suriyelilerin çoğu dışarıda.
Kansermiş galiba.
Hiç yasağa taktıkları yok, uydukları yok.
Bölümüyle bu akşam Kanal D'de.
Çocuklar yine aynı şekilde dışarıda akşama kadar oynuyorlar.
Kalplerde aşk varsa de sürprizi var.
Hiçbir şekilde
Sevgililer Günü'ne özel sadece 149,90 lira.
sokağa çıkma yasağı uyan yok. Birçoğu maske bile takmıyor. O vaziyette geziyorlar.
Sevgililer Günü'nde altın ve premium ışıltısı
Acilen bunlara bir önlem alınması lazım ve yeni sokağa çıkma yasağı yolda.
99 liraya So Chic.
Tekrar yasaklar geliyor.
Kubo boyayla devam ediyor.
Maalesef bu mutant virüsü iyiden iyiye yayılıyor. Şu anda 31 ilde diye biliyorum ben.
Çıkacağım birazdan. Hatta ben gideyim anca yetişirim.
Hatta İstanbul'da da görülmüş diye duydum. Maalesef bunu bildiği halde insanlar hala dışarılarda gezmekte, tozmakta, parklarda oturmakta, gruplar halinde, beşerli onarlı gruplar halinde hala parklarda oturuyorlar.
Dediğinizi de arabanın ya boş verdi sanki Rıza
Yemek yiyip çay içiyorlar.
İlgili bir konuda asla siz de bilirsiniz.
Aynı şekilde devam. Sanki Türkiye'de hiç virüs yok, her şey normalmiş gibi
Peki sen?
yaşamaya devam ediyorlar.
Ben dediğinizi anladım.
Mutant virüsü biraz daha tehlikeli, biraz daha dikkat etmek isteyen bir virüs.
Mesut'un Ekin'e savcılık ifadesinde de yanında olacak.
Ama bizim insanımız bunu anlamıyor. Bu virüs daha çabuk öldürüyor diyebiliyoruz. Yani söylenen böyle.
Tabii Cengiz Bey.
Aşı
Merak etmeyin. Elimden geleni yapacağım.
bildiğim kadarıyla fazla bir işe yaramıyor. Yine virüse yakalanma riskiniz var. Hani ben aşı oldum, maskeyi takmayayım, rahat rahat gezeyim olayı değil. Virüs sadece bir grip aşısı gibi
Kaç para? Var mı gelen?
Var ben.
Virüsü yavaşlatıyor. Sadece olanağı bu.
Ben de gelirim.
Nasıl ki grip aşısı olduğunuz zaman da gribe yakalanma olasılığınız varsa virüs aşısında da aynı şekilde devam ediyor. Yakalanma riskiniz her zaman var. Şu anda çok dikkat etmemiz lazımken maalesef vatandaşlarımız hala gezmeye, tozmaya devam ediyor. Otobüsler tıklım tıklım. Dışarıda işi olan da dışarıda, işi olmayan da dışarıda. 5 tane çocuğuyla gezen aile de var. Maalesef disiplin, denetim daha çok olmalı. Cezalar arttırılmalı. Başka türlü bunun önüne geçebileceğimizi zannetmiyorum.
Peki başka nesi var bunun?
Polisimizin de
Neredeyse dosyasındaki bütün bilgisayar ve ağına bağlantı vardı.
sayısı belli, belediyenin de sayısı belli. Yani her yere yetişme şansları yok.
Ne zamandan beri? İlk kayıt 2012'den Olaylar eski yılın bütün işlerine parmağı vardır bu arada.
Her şey vatandaşta bitiyor. Vatandaş dikkat ederse bu virüs çabuk biter. Dikkat etmezse ölümler daha da artacak.
Kamera kayıtları aracın plakasını bütün dosyalarında gösterdim.
Amerika şu anda patlamış vaziyette. Günlük işte 1000'in üzerinde ölüm vakaları var.
Kayıtlı adresi var mıydı?
Masamda. İnerken alırsınız.
Yani Türkiye'de de başladı başlamak üzere yani. Şu anda 31 ilden sonra büyük ihtimal yayılmaya devam edecektir.
Ben onunla çıkayım.
Havalar ısındı, virüs bulaşmaz şeyine kapılmayın.
Hadi durmayın.
Bu virüs maalesef hava sıcakken de bulaşma riski var. Yanlış algıya kapılmayın. Evden çıkmayın, kurallara uyun. Maskenizi takın.
Merhaba. Merhaba. Ne yapacağınızı bir daha anlatmama Yok, tamam.
Toplu halde bir arada durmayın. Cümleten iyi günler.